Merhabalar, Hunger Games'teyiz. Başladık. İki kişilik girdim. Bakalım ne olacak. Evet, başladık şu an 14 MS'den. İnşallah bir sorun çıkmaz video sonunda. Kanka yatağı sen al. Sen al. Bu arada kullandığım tekstürden dolayı yumuşak yerler falan not işareti gibi gözüküyor. Okey dedi. Tahta koy diyeyim. Tahta koy. Okey, ben şimdi rush'a başlayacağım. Blokları topladım. Şunları hemen elemeye gidelim. Hadi biraz daha hızlı oluyor. Çok hızlı yavaş gidiyor. Hadi. Hadi. Aha adam da geliyor. Aha şimdi sıçtık işte. Kesin öleceğim ben. En büyük endişem orada. Şimdi alev topu falan atabilirler. Hazırlıksız yakalanmak istemiyorum. Buradan şimdi zıplarsam öleceğim. %90 ihtimali bile yok. %100 öleceğim. O yüzden adamların birazcık yukarı çıkıp bana gelmesini bekleyeceğim. İnşallah gelirler. Bana alev topu atmaya çalışma dostum bak. Seni uyarıyorum. Bak bana alev topu atma sakın. Lakabı da varmış. Ne? Dark Champions. Karanlık Şampiyonlar. Muhammed Boy. Evet yine klasik nicklerle birlikte. Evet. Bu çocuk geliyor. Yaklaş kanka. Bunda makro olabilir yani. Çok hızlı köprü yapıyor. Evet, evet. Evet. Böyle oyunun kapat ya. Bok gibi oyun.